Mavi Çağ Deniz 5.0'a hoş geldiniz. Denizler yalnızca ticaretin değil, yaşamın da kalbidir. Uzak yol kaptanları gemileriyle okyanusları aşarken ülkemizin bayrağını dünyanın dört bir yanına taşırlar. Kılavuz kaptanlar ise her limanda güvenli geçişin ve deniz emniyetinin teminatıdır. Bugün Mavi Çağ Deniz 5.0'da Türk Uzakyol Gemi Kaptanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kaptan Zafer Akbulut ile bir aradayız. Mesleğin bugünü ve yarını, denizcilerimizin karşılaştığı sorunlar ve çözüm yollarını konuşacağız. Hoş geldiniz Zafer Kaptan.
Hoş bulduk Melike Hanım. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizlerle burada olmak büyük bir mutluluk benim için de. Yıllardır zaten sizinle böyle bir şey konuşuyorduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Evet. Öncelikle bizler bu emeğiniz için, katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Hem sektörümüze hem de Mavi Çağ Deniz 5.0'a.
Her zaman için bizim zaten varoluş nedenlerimizden biri dernek olarak da elimizden geldiği kadar camiamıza ve camiamızdaki insanlara, sadece camia derken bu denizde çalışanlar değil, denizcilik sektörünün yan kuruluşlarında elimizden geldiği kadar destek vermek.
Evet. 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 Sonuçta birlikte büyüyoruz. En güzeli de bu.
Aynı gemideyiz.
Aynı gemideyiz, aynı denizdeyiz.
Aynı gemideyiz.
Evet. Sizi denizciliğe yönlendiren ne oldu? Öncelikle buradan başlayalım.
Şimdi evet, ben şöyle söyleyeyim.
Hikayenizi öğrenmek istiyorum.
Ben bir gemilerde çalışan, yağcılık yapmış birinin oğluyum. Çocukluğumdan beri babamın gemilerinde gidip işte yağcıların bilirsiniz kameralar ufak olur.
Evet.
O küçük yatağında beraber yatıp işte sabahleyin sabah kahvaltısında beraber balık yiyerek geçirmişliğim var. 5 yaşından beri gemilerine giderim. Oradan ben de bir tutku olarak kalmıştır. Ve daha sonra bir kuzenimin de gemi kaptanı olmasıyla dedim ki ben de bu mesleği ve üniforma aşkıyla beraber ben de bu mesleği seçtim ve ilk tercih olarak denizcilik okuluna girdim.
Evet. Harikasınız. Peki günümüze geldiğimizde zaten siz hani şöyle bir genel olarak değerlendirmeyi çok iyi biliyorsunuz. Hangi yollardan geçti, geçmişte nasıldı zorlukları ve şu an ne durumdayız size göre?
Aslında şöyle söyleyeyim, denizcilik aslında kolaylaşıyor gibi gözüküyor.
Evet.
Çünkü dijitalleştikçe hayatımızın bazı şeyleri dijital ortamlarda yapınca kolaylaştı gibi gözüküyor. Aslında bence zorlaştı. Çünkü biliyorsunuz ki ben her çıktığım gemide veya üniversitelerde danışma kurulunda veya konferanslarda bütün bize gelen şikayetler dijitalleşmenin veya hayatımızın bu kadar hızlı ilerlemesi ve bazı şeyleri kişilik olarak kendilerimizin değil ama başkalarından öğrenerek yapmamız bizi aslında zorlaştırıyor.
Evet.
Denizcilik bu kadar öncesinde daha kolaydı. Zordu gözüküyor ama daha kolaydı. Çünkü her şey insan eliyle yapılıyordu.
Hı hı.
Şimdi insanlar yapacağı her şeyi yazacakları bir dilekçesinden işte konuşmalarına kadar her şeyi dijital ortamlarda yaptıkları için aslında bu bizi zorluyor.
Ve kazalara bakıyorsunuz mesela. Hepsi bu ilerlemişliğin verdiği şeyler. Eskiden insanlar 7/24 vardiyalarını tutarlarken gözlemlerlerdi.
Hı hı.
Şimdi o bitti. Alarmlar kuruluyor, işte her şey otomatik oluyor ama bu dijitalleşme, otomatikleşme bizim hayatımızı aslında zorlaştırıyor.
Yani şöyle mi anlamalıyım? Teknoloji hızla ilerlerken hani biz insan olarak ruhen, bedenen, zihnen biraz daha geride mi kaldık?
Daha geride kalıyoruz, yetişemiyoruz. Çünkü belirli bir süre sonra teknoloji yetiştirmek insanın yapamadığı bir şey ve onun kölesi oluyorsunuz tabiri caizse. Onsuz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gemilerde eskiden biz kişisel olarak bir şeyleri yapabiliyorduk. İşte bir harita düzeltmesi yapıyordunuz.
Hı hı.
Haritayı kendiniz çiziyordunuz. Ama şimdi teknolojiyle beraber her şeyi otomatik olarak bilgisayarlara bıraktınız. Ve siz bu sefer bilgisayarları kontrol etmek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Veya o yanlış yaptığı zaman siz onun yanlışını bulamıyorsunuz. Şimdi eskiden haritaları düzeltirlerdi, bir mevki koymayı bütün zabitler bilirdi.
Evet. Tabii.
Ama şimdi ECDIS diye bir dijital bir şey çıkartıldı. Şu anda bizim gemilerde çalışan çoğu zabitimiz haritada, yani bilgisayar gittiği zaman veya uydu haberleşmesi gittiği zaman otomatikman ECDIS bozulduğu zaman bir GPS'ten, bir yıldızdan, bir aydan mevki koymayı %99'u bilmiyor.
Yapamıyor. Hmm. Yani yelken eğitimlerinde bile önce hani çok klasik yöntemler öğretilir.
Tabii, tabii.
Çünkü her an bir şey olabilir.
Şimdi tabii.
Hatta seyirde de işte yıldırım düştü, teknenin bütün elektronik sistemleri gitti. Bunları biz yaşadık.
Gemilerde de bu aynı oluyor.
Tabii.
Şimdi gemilerde de aynısı olsa, bir yıldırım düşse bunu kullanamayacaklar. O yüzden zaten bizim çatışma önleme tüzüğümüz dediğimiz bizim tabiri caizse denizciliğin kitabı diyelim, orada bile yazar.
Evet.
Siz her şeyi yapacaksınız. İyi bir gözcülük yapacaksınız. Bilgi birikiminizi göstereceksiniz.
Hı hı.
Sonra diğer ekipleri, işte radarınızı, GPS'inizi, ECDIS'inizi ne varsa kullanacaksınız ama bizdekilerin çoğu şu anda sadece bu elektronik bağımlısı olduğu için arka tarafta hard copy olarak dediğimiz o düzeltmesiydi, kitap düzeltmesiydi, yapabilecekleri seyir planlamalarını veya işte bir konteyner yüklemesi.
Evet.
Şu anda hiçbiri bilmiyor. Çünkü hemen hemen hepsi Loading Master dediğimiz yükleme planından yapıyor. Biz o eskiden onların hepsini elle yapıyorduk. Şimdi kazara bir bozulsa, Loading Master bitse, dediğiniz gibi bir gemide elektronik sistemi bozulsa ben düşünemiyorum neler yapacaklarını.
Evet. Peki o zaman hani uzak yol gemi kaptanlarının en büyük sorunu nedir diye sorduğumda bu alan mı ilk bana söyleyeceksiniz?
Tabii ki sadece uzak yol gemi kaptanlarının değil, bütün denizciliğin, evet, bütün denizciliğin artık her şeyin hazır olarak verilmesi çok büyük bir sorun oldu artık insanlara.
Tüm denizciliğin. Hı.
Her şey hazır yani. İşte eskiden inerdiniz, kontrolleri yapardınız, işte şu şuraya gidecek, bu buraya yüklenirdi. Bütün kitaplar düzeltilirdi, haritalar insanlar çizerdi. Şimdi onların hiçbirine yapılmıyor. Hepsi dijital ortamda sizlere hazır geliyor. Bu da insanları hazıra alıştırıyor. Zorluğa geldiği zaman bunu çoğu yapamıyor. Tabii eski kaptanların hepsi yapabiliyor. Şimdi ben bunu zabitler bakımından söylüyorum. Ama tabii onlar da 5-10 yıl sonra gemi kaptanı olduğu zaman hepsi inanın hazıra kondukları için bazen hani böyle Kaldıkları zaman işte bu şeyi stresi yönetemeyecekler.
Evet. Tabii. Tabii büyük bir stres çünkü çok büyük sorumluluk.
Evet.
Hani diğer sektörler gibi değil bizim sektörümüz.
Tabii. Bizde pardon olmayan bir iş yapıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi arabayla gittiniz, aynen öyle kaza yaptınız, gönderirsiniz servise.
Hata affetmiyor.
Ama burada kaza yaptığınız zaman can, mal, çevre, yani büyük riskler içerisinde. O yüzden bunun bizim dijitalleşme değil ama biz bilgilerimizle bunu devam etmemiz gerekiyordu. Biz çocukları o yönde de bütün üniversitelerde de o yönde zaten. Yani dijitalleşme üzerine aslında bizim onu da öğretmemiz lazım. Ben karşı değilim ama bir yandan da dijitalleşme gittiği zaman işte herhangi bir cihaz arızalandığı zaman neler yapabiliriz'i de bilmeleri gerekiyor çocukların.
Belki de hani tabii ki ilk eğitim tarafında başlangıç noktası değil mi doğru olarak?
Evet, evet,
Orada da hani nasıl simülatörler var, bunların da simülasyonu yapılıyor. Kriz senaryolarıyla belki burada yoğun olarak çalıştırmak, aktif olarak belki bir çözüm olabilir mi?
evet, evet, evet. Kesinlikle biz her sektörde, şimdi eğitim sektörümüzde de öyle biliyorsunuz. Her şeyi hazır vermeye çalışıyoruz. Aslında hani yabancıların dedikleri gibi aynen öyle.
O da yaratıcılığı ölüyor.
Hani böyle balık tutmayı öğretmiyoruz çocuklara. Krizde neler yapılacağını, işte belli bir müfredatınız var. O müfredatla beraber gidiyorsunuz. Tabii ki cihazlarımız çok gelişti. Bütün üniversitede simülatör falan var ama yani bir simülatörün işte biraz önce dediğiniz gibi bir yıldırım düştü. Bir kart arızalandı. Bir sigortası gitti.
Tabii.
Bitti yani, böyle hani sudan çıkmış balık gibi oluyorlar. Ben bunu gemilerde görüyorum çocuklarda yani o şeyi. Bizde öyle değildi. Benim için sıkıntı değil. ECDIS bozulsa sıkıntı değil. Radar bozulsa sıkıntı değil. Ben yıldızdan, güneşten, aydan nerede olduğumuzu bulabilirim. Ama şu anda %99'unun ben bunu bilmediğinden eminim.
Belki böyle seyre çıkmak da içsel tarafta büyük bir stres yaratıyor aslında.
Evet.
İlla başlarına bir şey gelmesine gerek yok.
Tabii.
İlla yıldırımın düşmesine gerek yok.
Tabii. Tabii tabii tabii. Rahat iç olarak da rahat edersiniz. Yani dersiniz ki ya ben bu gemide sistemlerin her şeyi de bozulsa ben aşağı yukarı, yani tam olmasa bile aşağı yukarı nerede olduğumu bilirim. İşte bir haritada mevki koyabilirim, bir yıldızdan, bir güneşten, bir aydan diyebilir ama işte bizim eğitim sistemimiz de eskiden bizler böyle eğitildik. Ama şu anda tabii o eğitimler veriliyor ama o eğitimler ne kadar veriliyor, ne kadar insanlar alıyor orası tartışılır.
Hı hı. Peki siz bu konuda pek çok hani üniversitelere de gidiyorsunuz, konuşmalar yapıyorsunuz. Çözüm önerisi olarak neler sundunuz ya da neler yapılmalı size göre?
Şimdi biz Türk Uzakyol Gemi Kaptanları Derneği olarak 7 tane üniversitenin de danışma kurulundayız. Hatta bunun içerisinde hukuk fakültesi de var.
Evet, çok güzel.
Genel sekreterimizle beraber bunların hemen hemen bütün toplantılarına gidiyoruz ve eski yeni bütün üniversitelerde varız. Biz bunlarla çocuklara, hocalarımızla da bunu konuşuyoruz aslında. Diyoruz ki çocukları hazıra alıştırmayalım. Yani bir kaptanlık dediğiniz aslında hani derler ya gemisi fırtınada kaptan belli olur. Kriz zamanında belli olsun diyoruz.
Evet.
Yani çocuklar hazır. İşte bir gemiden bir gemiye bindiler. İşte herhangi bir yere kadar gittiler. Bunu diyorum peki siz atıyorum bu aynısını söylüyoruz. Bir sistem bozulduğu zaman, bir elektronik cihazlar bozulduğu zaman ne yapacaklarını biliyorlar mı? Bilmiyorlar.
Biliyorum ki hepsi şimdi hazırda işte hepsinin elinde telefon, işte bir şey telefon var. O onların hayatları oldu. Oradan geminin hızını da görebiliyorlar. Oradan nerede olduğunu da görebiliyorlar. Oradan haberleşiyorlar. İşte biz de bazen diyorum ki işte sizle de konuşurken biz 20 gün boyunca diyorduk ki hiç kimseyle konuşamayacağız. Gideceğimiz bir limanda telefon elimize geçene kadar. Şimdi o yüzden çocukların hepsinin elinde telefon var. Her bilgiye çok çabuk ulaşıyorlar ama biz diyoruz ki meslekle ilgili hangi meslek önemli olduğu önemli değil. Siz kendi mesleğinizle olan sosyal medyaları takip edin, işte haber kuruluşlarını takip edin.
Evet.
Ben işte sizin mesleğiniz de bize şeydir. Ben büyük bir zevkle takip ediyorum çünkü sizden de bir şeyler öğreniyorum.
Tabii.
Ben bütün camiada işte denizcilik dergilerini takip ediyorum. Sizler gibi meslekiyle ilgili bir şeyler yapmak isteyenler. Çünkü hani ne kadar büyük, iyi bir yere gelirseniz gelin bilmedikleriniz var. Biz de kendini geliştirmiyorlar. Ben diyor işte işimi yapayım, atıyorum üçüncü zabitim. Ben üçüncü zabitlik yapayım, ona bakayım. Ama ben ikinci zabitin işini öğreneyim, ona yardımcı olayım veya birinci zabit. Ben diyor oraya geldiğim zaman onu düşünürüz diyor. O yüzden de eski kalite tabii ki çok donanımlılar ama eski güven, işte bir kaptan olan güven, işte bir zabitler olan güvenin ben eskisi gibi olduğunu düşünmüyorum.
Belki birazcık tutku da. Çünkü denizcilik en başta tutkuyla, sevgiyle yapılan çok özel bir meslek.
Evet, evet, evet.
Ve dün hatta işte bizim bir akşam gece seyrimiz vardı. Orada da bunu konuştuk. Denize çıktınız, her an bir şey öğreniyorsunuz.
Doğru.
Yani öğrenme sonsuz, sınırsız, yaşam boyu öğrenme aslında ve hiçbir zaman ben çok iyi biliyorum, hata yapmam olmuyor.
Evet.
Dediğiniz gibi az önce deniz hata affetmiyor.
Tabii pardon olmayan, benim hep söylediğim bir laf vardır. Bütün konferanslarda pardon olmayan mesleklerden bir tanesidir. İşte gördük pandemide biliyorsunuz yani. Herkes evinden çıkamadı ama denizciler, sağlıkçılar ki sağlıkla tek tek aynı ulaştırma.
Tek çalışan sektör.
Ya ben Ordu Üniversitesi'nde bir gün toplantıda söyledim. Dedim ki denizciler olmasaydı dünyanın %50'si açlıktan, %50'si soğuktan ölürdü dedim.
Aynen, evet.
Açlığı anlıyoruz da dediler. Soğuk ne? Dedim sizin doğalgazınız, sizin petrolünüz, sizin kullandığınız ısıtma ürünlerinin hepsi deniz yoluyla geliyor. Ticaretin %92'si deniz yoluyla yapılan bir dünyada çalışıyorsunuz.
Evet.
O yüzden denizcilerin gelişmiş olması lazım. Tabii ki bütün bilgi, bütün ekipmanları kullanacaksınız. Ama bizde bir şey vardır işte dürbün kullanırsınız, radar kullanırsınız. Ama diyor ki iyi bir gözcülük yapacaksınız diyor.
Evet.
Kazada Allah kimseye vermesin kaza ama kazada ilk yapılan şey iyi bir gözcülük yaptınız mı? Şunu demiyor, dürbün kullandım mı, radar kullandım mı? O ikinci etapta bakılıyor.
Hı hı.
Siz kişisel olarak bilgi birikiminizle çatışmayı önleyici kuralları yaptınız mı? Bilginizi konuşturdunuz mu? Ondan sonra sizin elinizdeki, yani bir savaşa gidiyorsunuz, bir stratejiniz var, ondan sonra silahlarınızı kullanıyorsunuz.
Diğer.
Denizcilik de öyle. Kendinizin bir stratejisi olacak, ondan sonra sizin ekipmanlarınızı kullanmanız gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Peki çalışma koşulları açısından baktığımızda neler söylemek istersiniz?
Şimdi eskiyle yeniyi karşılaştırayım. Eskiden daha zordu. Şimdi her şeye ulaşmak daha kolay.
Evet.
Ama şimdi eskiden bizim zamanımızda telefon yoktu, bilgisayar çok fazla yoktu. İnsanlar sosyaldi gemilerde. Herkes herkesle oturur, atıyorum herkes vardiyası çıkar, bir okey oynar, bir tavla oynardı, bir kitap okuma salonumuz vardı. Eskiden filmler gelirdi, takılırdı, bütün video herkes oturur televizyon seyrederdi. Şimdi salonlarda kimseyi göremiyorsunuz. Herkes kendi bireysel olarak takılıyor. Sosyalleşme çok azaldı. Çünkü adam diyor ki elimde telefon var diyor. Arkadaşları yazışıyor, çizişiyor. Çünkü her şeye ulaşabiliyorsunuz. Gemilerde de full internet olduğu için.
Evet.
Bu aslında gemilerdeki yaşamı, toplum yaşamını bozdu bence. Ama bireysel yaşamı,
Belki o büyük aile olmayı mı bozdu?
evet, büyük aile olmayı biz çünkü her salonda her saat başı 8-10 kişi olurdu gemilerde.
Değil mi?
Bütün zabitler makine güverte toplanırdı. Şimdi hiç kimseyi bulamıyorsunuz, ben eminim. Çünkü herkes diyor ki 200 saat diyor bilgisayarımda oynayayım, telefonumda, sonra yatayım diyor. O şey bitti. Şimdi de tabii gemiler hızlandı. Ben şuna da kabulleniyorum. Gemiler çok hızlandı. Eskiden biz Amerika'ya giderken 20 günde gidiyorduk. Şimdi gemi bir çıkıyor 8-10 gün. Sürmüyor bile Amerika'ya gitmiş. Hızlı gemiler oldu.
Hı hı.
Operasyonlar hızlı oldu. Herkes saatleri değerlendiriyor artık. Dinleneyim diyor. İşte çok fazla oyun oynayıp çok fazla muhabbete zaman harcamayayım diyor. O taraftan baktığınız zaman aslında dijitalleşme, çağ hızlı bir ilerlemişle beraber bütün mesleklerde olduğu gibi bizim meslekte de bazı şeyleri ileri götürdü, bazı şeyleri de geri götürdü.
Geri getirdi. Evet. Yani sonuçta bunlar ama çok güzel hani farkındalıklar aslında. Bu güzel bir farkındalık alanı. Arkasından çözüm de gelirse ve bir geçiş dönemi diye düşünmek lazım.
Evet, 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 evet.
Evet, her şey çok hızlı. Zaten dünyanın şu anki durumunda diğer sektörlerde de çok farklı bir alan yok. Sadece bizim sektörümüzün hep üzerine basa basa söylüyoruz. Hata yapmaya.
Evet. İnsan odaklıyız biz.
Evet, insan odaklı.
İnsan, bakın mesela her şeyde işte arabada, orada burada şeyleri, insansızları, işte drone'uydu, uçağı da falan konuşuyoruz ama gemilerde, özellikle uluslararası gemilerde bunu yapmak çok çok zor. Bizde insan odaklı yani.
Evet.
İşte o geminin yanaşması, kalkması. Bize mesela kılavuzlukta yaparken bile en iyi kılavuz kaptan çok mesleğini bilenden değil ilk önce. Kaptanı etkileyendir bence. Biz o yüzden kendi kılavuzlarımızla, giyimimizle, kuşamımızla, tarzımızla, duruşumuzla ilk önce gemi kaptanını etkileyeceksiniz ki o sizin dediklerinizi yapsın.
Bir anlamda iyi bir lidersiniz.
Çünkü hiç kimse sizin ne bildiğinizi bilmez. İlk önce görünümünüzle sizi değerlendirir. O yüzden iyi bir görünümünüz, presentable olmanız lazım. Sonradan bir işte sizi gördüğü zaman bilginizle etkileyeceksiniz.
Evet.
O yüzden bizde insan odaklıdır. Yani yüz yüze göz göze bakmanız gerekiyor.
Evet. O bilgiye zaten sahipse kişi de onu karşı tarafa yansıtıyor.
Evet. Kesinlikle.
Ben öğrencilerle ilgili çalışmalarımda kaptana güvenmeyi çok istiyoruz diyorlardı mesela.
Evet. Evet.
Evet. Çünkü biz ona güvenirsek o yolculuk iyi geçiyor.
Tabii tabii tabii. Bizde de öyle, gemilerde de öyle. Çok iyi bir kaptanınız varsa, işte stressiz, stresi iyi yöneten, lider ruhluysa hakikaten alttaki bütün personel.
Evet.
Aslında bu kaptandan dolayı değil, bir yöneticiden. Her yerde, karada da yöneticinize güvenirseniz, yöneticiniz mutluysa siz de mutlusunuzdur.
Evet.
Yöneticiniz stresliyse siz de o stresi alta kadar herkes yansıyor.
Tabii stresin hani kurumlarda da en büyük sahibi ilk kapıdan içeri giren oluyor stres aslında.
Tabii. Doğru, doğru, doğru.
İyi yönetici mi, iyi bir lider mi? İyi yönetici, her yönetici de lider olamıyor Zafer Kaptan.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Bizde işte bizim camiada aslında farklıdır diğer sektörlerde. Çünkü aynı gemide 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay berabersiniz.
Evet.
O yüzden iyi bir ekibiniz olması gerekiyor. Ve yöneticinizin, kaptanınızın veya kılavuz gemilerde kılavuz kaptanın çok iyi olması lazım. Hem kişilik olarak hem yönetim olarak. İkisi de farklıysa yani yarım yarım olmuyor veya bir taraf tamsa olmuyor. İyi bir insan, iyi bir yönetici, lider olması gerekiyor.
Evet.
Dediğiniz gibi çok çok iyi yöneticiler var ama liderlik çok farklıdır yani. Denizde de liderlik çok önemlidir. Kılavuzlukta liderlik çok önemlidir. Çünkü çıkıyorsunuz, o geminin her şeyi sizde. Sizin iki dudağınızın arasında gemilerdeyken. Kılavuz kaptanken de o kaptanla beraber bazı şeylere karar verdiyseniz hakikaten önemli. Yani her söylediğiniz söz ya pardon şu demiştim diyemiyorsunuz yani. Bizde mesela şey değildir. İşte sancak dedim, aa pardon iskele değil. Bir defa söylersiniz. O yüzden doğruyu söylemeniz lazım.
Evet.
3-5 defa düşünerek karar vermeniz lazım. O yüzden biz de pardon olmayan iş derken bunu demek istedik.
Evet. Yani şöyle bir baktığımızda dijitalleşme evet çok önemli. Geçmişten bugüne.
Evet.
Ama bununla birlikte insan odaklı yaklaşım ve diğer bizim kadim bilgilerimiz diyeyim denizcilikte bunlar hep devam etmeli, unutulmamalı.
Tabii. Evet.
Aksine daha da çok belki öne çıkarılmalı.
Tabii. Ya üzerine koyarak gitmek lazım. Yani şu var.
Aynen öyle, evet.
Bir şey çıktığı zaman diğerini yok saymamak lazım. Tabii ki kullanmak lazım ama onların üzerine koymak lazım. Şimdi bizde şu var. İşte kaptan olacaksın. Kaptan olduğun zaman şunu diyemezsin. Ben işte ikinci zabitin, birinci zabitin, üçüncü zabitin yaptığı işleri unutacağım değil.
Evet.
Onları da bilmek zorundasın çünkü bütün herkes size bağlı.
Tabii.
Yani bizde bir işe gelirken, bir üst kademeye çıkarken bir alt kademenin işini çok iyi bilmeniz lazım.
Tabii.
En üste çıktığınız zaman altınızdaki herkesin işini bilmeniz gerekiyor. Nasıl orada mesleki olarak bilginizi üste kadar çıkartıyorsunuz? Kar topu gibi.
Evet.
Kar topunun büyümesi için içeridekiler de bir öncekiler devam ediyor. Yuvarlana yuvarlana çoğalıyor. Meslekte de öyle. Dijitalleşin, işte her türlü şartlara ayak uydurun ama öncesini de yok saymamak gerekiyor.
Evet.
Bir yıldızı, bir ayı, bir mevki koyarken yok sayamazsınız. Bir güneşi.
Hepsi birbirini etkiliyor.
Kesinlikle.
Peki dernek olarak hedefleriniz ne?
Şimdi bizim hakikaten şöyle bayağı bir iyi yerdeyiz. 1959 yılında kurulmuş, yaklaşık 66. yılını biten dünya çapında bir derneğiz. Bunu söylerken de biz Uluslararası Gemi Kaptanlar Derneği'nde yönetim kurulundayız aynı zamanda. En faal derneğiz ve bizim derneğin bazı kriterleri var. İşte bize üye olabilmeniz için 4 yıllık fakülte mezunu, uzak yol gemi kaptanlığını almanız, yönetim kurulu üyelerinin sizi sayması gerekiyor.
Evet.
Yani ben uzak yol gemi kaptanıyım, işte 4 yıllık fakülte bitirdim, buraya üye olayım değil. Sizi o 7 kişiden minimum 4 kişi işte yönetim kurulu kararıyla üye olmanız gerekiyor. Ve biz aynı zamanda işte üniversitelerde danışmanız, işte bilir kişi olarak devlet tarafından da bize sorulur. Herhangi bir yönetmelik yasa çıkartılacağı zaman sağ olsunlar bizden görüş alınır. Türk Lloyd'u gibi biliyorsunuz güzide kuruluşunuzun 70 delegesinden ikisi Türk Uzak Yol Gemi Kaptanlar Derneği'ndendir.
Ve biz çalıştaylar da düzenliyoruz. Şimdi size de denk geliyor aslında 11. ayda gemilerde kalp sağlığıyla ilgili İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir çalıştay yapacağız. İki tane kalp profesörümüz, işte konuşmacımız olacak.
Harika. Hı hı.
Türk Uzakyol Gemi Kaptanları Derneği'nden ve Türkiye Denizcilik Federasyonu ile beraber yapacağız 11. ayda. Konuşmacılarımız da hazır. Onlarla görüşmelerimizi de yaptık. Hakikaten kalp sağlığı çok önemli.
Evet.
Yani hani psikoloji çok önemli olduğu gibi denizcilik tarafında kalp de önemli. Biz mesela özellikle gittiğimiz hastanelerde falan çok söyleriz. Psikoloji, denizcinin iyi bir psikolojiye sahip olması. Yani liderin iyi bir psikolojiye sahip olması gerekiyor. Yoksa gemilerdeki yaşantıları, istenmeyen olayları biliyorsunuz hepimiz duyduk.
Evet. Tabii tabii. Yani içsel dayanıklılık yüksek olmalı ve ona göre bir eğitim olmalı aslında.
Evet. Evet. Evet, evet.
Bizim de sonraki programlarımızın konusuydu aslında bir kalp, denizcilikte kalp sağlığı. Çok güzel denk geldi.
Aslında buradan söyleyeyim, size de ben gününü şey yaparım. Eğer konuşmacı olmak isterseniz büyük zevkle onlarla ilgili İstanbul Teknik Üniversitesi'nde sizleri de ağırlamaktan şeref duyarız.
Tabii ki. Teşekkürler. Sağ olun.
Bizim şu var aslında, biz gemilerdeki kaptan bir annelik yapıyorsunuz, babalık yapıyorsunuz, eşlik yapıyorsunuz, kardeşlik. Yani sizin yanınızda 22-23 tane personel var. Onun her şeyiyle ilgileniyorsunuz. O yüzden bir psikologsunuz. İşte bütün yemekleri, onu bunu test etmeniz, kontrol etmek zorundasınız. O yüzden iyi bir aşçısınız. Yani aslında gemideki bir personel bütün işlerini kendisi yaptığı için her işi yapıyor. Doktor da sizsiniz, aşçı da sizsiniz. Gemi içerisinde işte bir yer bozulduğu zaman gemideki insanlar tamir ediyor. Dışarıdan ekip çağırmıyorsunuz. Yani.
Tabii.
O kutunun içerisinde 22-23 kişinin sizin şu andaki yaptığınız yaşantını 22 kişi beraber birlikte yapıyor.
Evet. Sonrasında tabii bunun bir bedende yükü oluyor, negatif yükü.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla orada bir destek almak, o yükten arınmak, bunların çok basit dokunuşlarla kişiyi dönüştürebilir aslında.
Evet. Evet, biz Psikoloji Derneği ile de biliyorsunuz Psikoloji Derneğimiz var, o da kuruldu, federasyonu oldu. Onlarla da böyle birkaç tane çalıştay yaptık. İşte denizci psikolojileriyle falan neler yapılabilir diye. Hakikaten tabii ki bu işte sadece işte gemilerle gezeyim, tozayım, para kazanayım değil. Psikolojik olarak da etkileniyorsunuz tabii. Şimdi düşünün, siz burada akşam canınız bir şey çekti, istediğiniz şeye ulaşabiliyorsunuz.
Tabii ki.
Ama gemide öyle değil. Mahremiyetleriniz oluyor bazen. O yüzden denizcilik zor, denizcilik kutsal. Şöyle, dünyada iki kişi bayrak taşır. Bir cumhurbaşkanları, iki gemi kaptanlarıdır. Üçüncü kişi yok yani. O yüzden kutsal bir şeyi taşıyorsunuz yani.
Tabii.
Çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
Emanet.
Tabii emanet yani. Yüz binlerce kişi şehit veriyoruz bir bayrağımız için.
Evet.
Dünyadaki herkes. O yüzden bizim için kutsaldır. O kutsal emaneti taşıyorsunuz. Ona uygun olmanız gerekiyor.
Tabii.
Ben mesela kendi kılavuz kaptanlarımızda da diyorum ki siz yurt dışından gelen insanlara Türkiye'nin bir yüzüsünüz. Elçilerisiniz. Giyiminizle, kuşamınızla, tarzınızla, Ben çok dikkat ediyorum. Zaten karşılaştırırsanız bizim kendi farkımızı da hissedeceksiniz.
Evet.
Çok önemli benim için. Görünüm çok önemli. İşte şapkanızda, bayrağınızda, göğsünüzde isminiz yazar falan böyle. Her yerde de böyle olması gerekiyor. Sağ olsunlar camiada bunu görüyor ve tebrik ediyor, takdir ediyor.
Örnek oluyorsunuz. Görünce diğeri de uyguluyor zaten.
Tabii tabii tabii. Ya bir şeyleri değiştirebilmeniz için örnek olmamız.
Evet.
Sadece sen yanlış yapıyorsun demek değil. O yanlışı nasıl düzelttiğinizi gösterin ki kimseyi rencide etmeden insanlar sizin peşinizden geliyor zaten yani.
Evet. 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 Yani yanlış yapıldığında söylemeden bir duruşla en güzeli de bu bence.
Doğruyu buluyorlar. Tabii tabii tabii. Aynen. Şimdi biz bir şeyi düzelttiğimiz zaman o her yerde yayılıyor. Aa, biz de böyle yapalım diyor.
Evet.
Ama dediğiniz gibi insanları rencide edip şunu yanlış yapıyorsun demek hoş değil.
Evet.
Siz güzel bir şey yapın. Siz zaten güzel olan şeyi takip ediyor insanlar.
Kesinlikle öyle. Yani emek sarf edilen, güzel yapılan her iş ödülünü alıyor.
Aynen. Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Ben ona çok inanıyorum.
Yani çıktığım gemilerde kaptanların tebrik etmesi, işte dışarıdan insanların arayıp da teşekkür etmesi, aa çok güzel gözüküyorsunuz denmesi.
Evet.
Ben o yüzden resimlerde falan çok paylaşırım.
Evet.
Güzel şeyleri paylaşmak lazım. Biz de ülke olarak mı hep yermeyi çok severiz yani. Teşekkür etmeyi bilmiyoruz yani. Benim en çok sevdiğim bir şeylerden biri de her manevradan sonra personelimize teşekkür ederim.
Evet.
Çünkü onlarla beraber biz bir halkayız. En zayıf halkanız kadar güçlüsünüzdür. Onlardan bir tanesi güçsüzse siz istediğiniz kadar çok iyi bir kılavuz kaptan olun.
Evet. Kesinlikle.
Personeliniz, romorkör tarafı, pilotaj tarafı, palamar tarafı kötüyse çok iyi bir lider olamazsınız.
Kesinlikle.
Çok iyi bir yönetici olamazsınız yani.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü sizin altınızdaki insanlar savaşıyor. Bir komutan gibi düşün, komutan düşünün. Komutan bilgisini, tecrübesini aktarır ama savaşanlar aşağıdakilerdir.
Evet. Ya her duygu kendiyle büyüyor. Ne verirsek onu alıyoruz.
Aynen.
Sevgi hep bizim temelimiz ve üretmek, iyi bir şeyler yapmak.
Aynen.
Ülkemiz için, mavi vatanımız için sektörümüz çok kıymetli.
Evet.
Ben özellikle tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çalışmalarınız için, ekibiniz için ve buraya konuk olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Aslında işte denizlere sahip olan cihana sahip olur diyen bir liderin çocuklarıyız biz.
Evet.
O yüzden buna çok dikkat etmemiz lazım.
Aynen öyle.
Yani bazen diyorum ki çok şey aramanıza gerek yok ya. Ulu Önderimizin sözlerine baktığınız zaman zaten orada bütün mesajlar var yani.
Evet. Evet. Çok net mesajlar var.
Onu görmek lazım. Tabii şimdi bizim işte camiaları çok iyi yerlere gidiyoruz. Ama birkaç tane tabii sorunumuz var. Eğer müsaade ederseniz onları da söylemek isterim.
Tabii ki.
Mesela işte kimse savaşları istemez ama son bu Rusya Savaşı, işte güneyimizde olan olaylardan sonra Türk denizcilerine çok büyük bir rağbet var. Bu Türk denizcilerini de bizim ihraç etmemiz lazım. Hakikaten donanımlı çocuklar yetiştiriyoruz. Üniversitelerimizde 700-800 her yıl mezun veriliyor ve bunlara da çok talep var. Yurt dışında da çalışıyor. O yüzden ben bunu her yerde söylüyorum. Özellikle sağ olsunlar şu anda işte bakan yardımcımız, genel müdürümüz, genel müdür yardımcılarımız hepsi denizci.
Hı hı.
Onların da çok bize yardımları var, katkıları var.
Katkıları var.
İşte geçen Temmuz ayında İMO Genel Sekreteriyle bir toplantı yaptık. Bakan yardımcımız Durmuş Ünüvar da sağ olsun geldi.
Hı hı.
Genel sekreterimizle beraber yıpranma, yeşil pasaport veya OK to board dediğimiz zaman dediğimiz vizeleri çıkartılırsa biz bir gemide bir sıkıntı olduğu zaman pat diye hemen o adamı göndermemiz lazım. Türkiye'de gönderemiyoruz. Gidiyorsunuz, vize kuyruğuna bekliyorsunuz, vize alamıyorsunuz, başvuramıyorsunuz. O yüzden yabancıları daha çok talep ediliyor.
Talep alınıyor.
Talep nedenlerinden en büyüklerinden bir tanesi çalışkanlıkları değil. Bu vizelerine çok kolay ulaşılabilmeleri. Biz de denizcilerimize bunun önünü açarsak yıllık Filipinlerin, Ukrayna'nın, Rusya'nın alacağı pastadan, o paydan yüzde büyük bir pay alırız ve istihdamımızı arttırmış oluruz.
İnşallah. Harika. İnşallah en kısa zamanda bu konuda çözüm olur.
İnşallah.
Biz de elimizden geleni bu konuda farkındalık açısından yapacağız. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim çok. Ben teşekkür ederim.
Denizcilik dalgalarla sınanmış bir meslek ama aynı zamanda geleceğe yön veren bir yolculuk. Bugün burada paylaştığımız görüşler sadece denizciler için değil, tüm toplum için değerli. Sevgili Zafer Kaptan'a katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mavi Çağ Deniz 5.0'da yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle.